Merhabalar sevgili Boğa burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili boğalar. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum her zamanki gibi. Evet, şöyle genel bir kahve falı bakalım. Daha sonra ise tarot kartlarımı yorumlayacağım. Aşk hayatınıza ve iş hayatınıza bakacağım. Evet, beni ilk defa izliyorsanız sizler de hoş geldiniz. Bugün burada videomla denk geldiyseniz tabii ki bu bir tesadüf değil. Benden duymanız gerekenler olabilir. Keyifli bir bakım olacak arkadaşlar. Şöyle sizler dileğinizi tutun, niyetinize odaklanın. Ben bir genel bir kahve falınıza bakayım. Daha sonra zaten tarot kartlarımla da yorumlayacağım aşk hayatınızı ve iş hayatınızı. Bu arada kanalıma henüz abone değilseniz abone olup videolarımı beğenerek ve yorum yaparak beni destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Aynı zamanda özel danışmanlık için videomun açıklama kısmında WhatsApp mesaj linki bulunuyor arkadaşlar. Oradan bana mesajla ulaşabilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Evet, hazır mısınız? Neyse haliniz o çıksın falınız diyelim. Ve şöyle fincanımızı açalım. Sevgili boğa burçları. Evet. Şöyle arkadaşlar bakalım. Sizin için niyet aldım. Bakalım neler çıkmış, yorumlayalım. Güzel olan, iyi olan, olumlu olan ne varsa alıp kabul edebilirsiniz sevgili boğalar. Şimdi şunu söyleyeyim öncelikle, birli bir zamanda, bu bir gün, bir hafta ya da bir ay içinde bir sevinç kutlayacaksınız ki bu bir başarı. Ama bir sınava girdiyseniz kazanmakla ilgili, bir iş başvurusunda bulunduysanız olumlu bir dönüşüyle ilgili, bir yükseliş düşünüyorsanız bununla ilgili. Uzun vadede hayaliniz varsa, iş konusunda bir hedefiniz varsa bununla da ilgili alıp kabul edebilirsiniz. Çünkü nasıl gösteriyor biliyor musunuz? Bakın, sizi iş ve kariyer konusunda zirvede gösteriyor. Bu ne demek? Yapmak istediğiniz, hayal ettiğiniz en iyi yerde olacağınıza işaret. Bu arada bir adamla uzun boylu, koyu renk saçlı, böyle sanki çenesi biraz sivrice gibi arkadaşlar. Şurada bir adamla iki vakte kadar bir konuşma yapacaksınız da bu adamın size böyle bir şey vereceğini görüyorum. Bu bir hediye mi? Bu kendi vaat ettiği bir şey mi? Bunu sizinle uyumlandığı şekilde kabul edin bakın. Bu adam sizi böyle elini uzatmış ve böyle bir şey veriyor size.
Ve sizin çok şaşırdığınızı görüyorum. Beklemediğiniz bir şey olabilir. Ya da ama bu olumlu bir şaşırma. Beklediğinizden fazlası olabilir. Çok böyle şey hissediyorsunuz, bir anda şaşırmış hissediyorsunuz ama çabucak da durumu toparlıyorsunuz. Çünkü karşınızdaki insanın böyle çok dikkatli bir şekilde sizi gözlemlediğini de fark ediyorsunuz. Bu ara zaten gözler çok üzerinizde. Yani herkesin sanki gözü üstünüzde gibi fark ediyorsunuzdur mutlaka ki sevgili boğalar. Biraz dinlenmek istiyorsunuz, biraz böyle yalnız kalmak istiyorsunuz. Sanki o yalnızlık da bir türlü olmuyor gibi. Hep ya bir arkadaşınız arıyor, ya size ihtiyacı olan biri arıyor. Ya da işte sevdiğiniz bir insan diyor ki işte gel konuşalım, bir araya gelelim. Böyle olunca da ne oluyor? Bir türlü şöyle kendinizle bir baş başa kalamıyorsunuz ama size ihtiyaç duyan insanlar yakın zamanda sizinle hep iletişimde oluyorlar sevgili boğa burçları. Yalnız böyle bir üzüldüğünüz bir konu var. Pişman oldum, keşke ben oraya gitmeseydim dediğiniz bir yer mi var arkadaşlar? Bir yere gitmiş pişman olmuşsunuz veya böyle bir organizasyona katılmışsınız, pişman olmuşsunuz. Ya da bir görüşme yapmışsınız, pişman olmuşsunuz. Ama size şunu söyleyeyim. Yani bu pişman olduğunuz bir konu şu anda ama bu konuda aynı şeyi düşünmeyeceksiniz bundan bir ay sonra. Daha farklı düşüneceksiniz. İyi ki oraya gitmişim ya da iyi ki o konuşmayı yapmışım şeklinde bu durumun değişeceğini, düşüncelerinizin değişeceğini gösteriyor. Bir de sizi özleyen birine işaret ediyor arkadaşlar. Bakın ama o kadar düşünüyor, o kadar düşünüyor ki sizi. Çok özlüyorum onu ama diyor bizim aramızda imkansızlıklar var. Yollar var belki, mesafeler var belki. Belki aşılamayacak durumlar var. Ama aşırı derecede sizi özleyen birinin kalbi, yüreği diyeceğim. Hani o özlem duygusu buraya yoğun bir şekilde yansımış. Bu arada arkadaşlar bir ev konusuyla ilgili sizin karşınızda duran kim? Bir hane konusunda. Yani içinizi karartmış bu insan konuşmalarıyla da hane konusunda kendi dediğinizi yapacaksınız ya da kendi kararınızı bir şekilde uygulayacaksınız. Ya da bir ikna etmeye çalışıyorsanız birini ikna edeceksiniz. Bakın ev konusunda. Böyle karşınızda biri var ama sizin dediğinizin olacağını gösteriyor. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili boğalar.
Şimdi, evet, boğa burçları için biraz karmaşık bir dönemmiş. Bir kayıp yaşamışsınız da bu kayıptan dolayı kendinizi çok suçluyorsunuz. Keşke ben bunu yapmasaydım, işte o işi kaybetmeyecektim ya da işte o parayı kaybetmeyecektim gibi kendinizi çok suçluyorsunuz da bazı şeyler arkadaşlar diyeceksiniz ki kader kısmet. Demek ki daha farklı durumlar olacak. Daha güzel bir sayfa açılacak. Aslında hissedeceksiniz ki hayatınız güzel yönde değişecek, olumlu yönde değişecek. Olumsuzluklar geride kalacak. Boğa burçları olarak sizin böyle arkadaşlar üzerinize nazar eden birisi var. Ya sürekli nazarı değen birisi var. İri gözlü birisi. Sürekli bir takipte. Ve bu kişi evinize gelip giden birisi veya geçmişte evinize gelip gitmiş birisi. Sürekli bir nazarı var, sürekli bir gözü var üstünüzde, fark ediyor musunuz bunu? Bu kişinin bu enerjisinden uzaklaşacaksınız. Bir şekilde uzaklaşacaksınız. Onun nazar enerjisi artık size ulaşmayacak, değmeyecek. Çünkü onunla aynı ortamda olmayacaksınız. Bir de birisiyle aranızda laf getirip götüren, bakın bir kadın var. Sizin çok güvendiğiniz birisiyle ama aranızda laf getirip götürüyor. Bu insan çok da güler yüzlü bir kadın ama aranızdaki böyle sizin daha doğrusu birisiyle aranızı bozmaya çalışıyor. Güler yüzlü olduğu için de iki tarafta bir şeyleri fark edemiyor. Ama sizi başka birisi uyaracak. Böyle yaşça büyük, olgun bir adam uyaracak. Ve şöyle söyleyeyim, aranızı bozmaya çalışan kişiyi de uyaracak. Ya böyle bir sıkıntı olmadan bertaraf edeceksiniz, öyle söyleyeyim. Ya bir şekilde Rabbimin izniyle böyle bir korunacaksınız. Yani bir sıkıntı olmadan bertaraf edeceksiniz. Evet, şöyle tabağımızı da yorumladım sevgili Boğa burcu dostlarım. Şimdi kartlarımızı karıştıralım. İş hayatınıza ve aşk hayatınıza ayrı ayrı bakıyorum biliyorsunuz ki. Öncelikle aşk hayatınızda başlayalım. Evet, aklınızda birisi varsa ona odaklanabilirsiniz. Sevdiğiniz birisi varsa ona, ayrıldığınız birisi varsa ona. Yani ya da partneriniz varsa ona odaklanabilirsiniz. Kimse sizin için özellikle önemli olan bu kişi, ona odaklanabilirsiniz. Ben de o sırada kartlarımı seçmek istiyorum sevgili Boğa burcu dostlarım. Bakalım neler söyleyecek bizlere.
Şimdi, evet arkadaşlar. Şimdi bir sıkıntı var da sizin aranızda. Siz de diyorsunuz ki bak benim değil, bunu senin çözmen lazım. Bu benim çözebileceğim bir şey değil. Bu benim aşabileceğim bir şey değil. Bunu senin çözümlemen lazım. Ve eğer ki diyorsunuz sen bunu çözümleyebilirsen, sen bunu bir şekilde aramızdaki durumu, sorunu çözebilirsen bu ilişki ya da aramızdaki bu durum iyi bir noktaya gelir. Ben zaten elimden geleni yaptım diyorsunuz, yapıyorum diyorsunuz ama senin bir şeyler yapman gerekiyor. Ve aradaki bu çıkmazı senin bir şekilde toparlaman gerekiyor diyorsunuz. Karşı tarafta diyor ki ben diyor sana karşı bir şeyler hissediyorum ama bazı şeyleri yapabilecek gücü kendimde hissedemiyorum. O enerjiyi şu anda kendimde hissedemiyorum diyor. Sen diyor beni kötü algılıyorsun ama diyor ben kötü bir insan değilim. Ben diyor şu anda kendimi anlatamıyorum. Çünkü diyor enerjisizim, kötü bir zamandan geçiyorum, iyi hissetmiyorum. Ama diyor şunu bil ki sana karşı duygularım var. Seni seviyorum ama kendimi diyor bu ara anlatamıyorum sana diyor. Ve arkadaşlar bu arada aranızda bakın, eğer sevdiğiniz insanla aranızda böyle fikir ayrılıkları yaşıyorsanız bununla alakalı yani ciddi konuşmalar yapmanız lazım. İki tarafın da birbirini çok iyi anlaması lazım. Ne sizin dediğiniz olur ne onun dediği olur. Ortak bir noktada buluşulur. Çünkü biraz anlaşmazlıklar da var gibi. Bu arada eğer mesafe varsa aranızda sevdiğiniz insanla bir mesafe varsa bu mesafe kapanacak arkadaşlar. Kişi yola gittiyse gelecek, uzaksa tekrar yakın olacaksınız. Ve birbirinize karşı her şeyi anlatacaksınız. Gizli, gizli saklı hiçbir şey kalmayacak. Her şeyi söyleyeceksiniz. Bakın sizin aranızdaki en önemli durum ya sizin ya onun. Ki büyük ihtimalle sizin beklentiniz dürüstlük. Yani ne varsa bilmek istiyorum diyorsunuz. Söylemen lazım. Aranızda bunları konuşacaksınız arkadaşlar. Söyleyeceksiniz. Birbirinizle ilgili bir şeyleri bileceksiniz artık. Ama sevginiz var, sevginiz var, güzel duygularınız var. Böyle oturmuş duygularınız var. Yani öyle kolay kolay da değişecek durumlar gibi değil yani. Aşk güzel aranızda, duygusallık güzel. Şimdi evet sevgili boğalar, şimdi bir de iş hayatınızla ilgili bakalım. Şöyle iş hayatınıza sizler de odaklanın arkadaşlar. Ben de sizin için bakıyorum.
Şimdi arkadaşlar iş hayatında sürpriz gelişmeler olabilir de özellikle kötü giden durumlarla ilgili sürpriz gelişmeler olabilir. Yalnız kendinizi diyor ki iş hayatınızda kendinizi göstermiyorsunuz. Aslında çok daha yapabildiğiniz, potansiyel olduğunuz çok daha güzel konular. İş konusunda siz çok daha iyisini yapabilirsiniz diyor. Neden çekiniyorsun diyor kartlar. Neden göstermiyorsun yapabildiklerini? Sen diyor yapabildiklerini gösterirsen eğer bir şeyler güzelleşir. Yeteneklerini gösterebilirsen, çalışmalarını gösterebilirsen diyor. Kendi içinde bir şeyleri yaşarsan diyor bunu kimse bilmeyecek. Sen diyor kartlar kendini göstermelisin. İşinle ilgili başarılarını öne çıkaracak şeyler yapmalısın diyor. Bir de beraber iş yaptığınız birisi varsa aranızda bir güven problemi var. Bakın bu güven problemi de üçüncü kişilerden kaynaklanıyor olabilir. Çok kendinizi bir konuşmaya hazırlayıp böyle beraber iş yaptığınız birisiyle konuşacaksınız. Ama kızgınsanız bile, o kişiye kırgınsanız bile çok tatlı bir dil kullanmak isteyeceksiniz. Çünkü ona söylemek istedikleriniz var, ondan da duymak istedikleriniz var. Bu konuşmayı yapacaksınız. Bu konuşma gerekli zaten. Beraber iş yaptığınız veya ortak iş yaptığınız veya aynı yerde çalıştığınız bir kişi de olabilir. Bu konuşma yapılacak. Çok da iyi bir, olumlu bir etkisi olacak arkadaşlar. İş konusunda sorunlarınızı çözebileceksiniz. Güçlü görünüyorsunuz boğa burçları olarak. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.